Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda toplamda bir 4 tane konumuz var arkadaşlar. İşinize yarayacak bilgiler diye düşünüyorum. Şimdi ondan önce arkadaşlar bir tane hemen bir soru var. Yani son videonun altında da gördüm. Böyle birkaç kişi daha yazmış. Geçen TikTok yayında da soruyorlardı. Arkadaşlar dün video attık. Videoyu yani şöyle 1-2 dakika <laughs> izleseniz zaten orada anlatıyorum. Yani çok enteresan ya. Abi soru, PUBG Mobile kapanacak mı? Ne zaman kapanacak? Tahmini bilgi istiyorum demiş. Ya arkadaşlar mesela o videoda ben PUBG Mobile kapanacak demiyorum. Orada diyorum ki Rules of Survivor kapanacak. Ama hani PUBG Mobile kapansaydı ne hissederdiniz şu an diyorum. Çünkü bir kapanan oyun var. PUBG Mobile'den önce çıkmış. Şöyle söyleyeyim size. Yani PUBG Mobile tarzında ilk çıkan oyun diyebiliriz. Herkes onu oynuyordu. Şu an tanıdığınız çoğu kişi ilk başta onu oynuyordu ve o kapanıyor Haziran'da. Yani onu az böyle izleseydiniz orada sıkıntı yaşamazdınız diye düşünüyorum. Ha illaki bir gün kapanır. Ama ne zaman kapanır bilmiyorum yani PUBG Mobile. Sadece PUBG Mobile değil yani. Başka oyunlar da aynı yani. Şimdi sorumuzu geçtik arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir etkinlik kısmına gelelim. Size gençler şöyle bir lale efsanesi kısmı var biliyorsunuz değil mi? Burada ücretsiz de yapabiliyorsunuz ama UC ile de yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten şuradan fazlası dediğinizde kodla da yapabiliyorsunuz. Size bugün arkadaşlar bu kısımdan hemen 3 tane kod vereceğim. Şöyle bir hem ekrandan da yazarsınız. Yapıştır. Kodumuzun bir tanesi bu. Burada görüyorsunuz. Hemen bir diğer kodumuzu yazalım. Bunu siliyoruz. İkinci kodumuz bu. Bunu da yazdık. Ekranda görüyorsunuz zaten. Üçüncü kodumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle silelim şurayı. Üçüncü kodumuzda arkadaşlar ekranda gördüğünüz rakam. Buradan artık çekiliş yapabilirsiniz yine. Bayağı bir normalde 6 tane daha jetondan çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kod kısmı bu şekilde. Yeni bir şey gelmiş. Onu göstereyim. Yemek ziyafeti. Buradan da arkadaşlar etkinlik dükkanı var. Burada ödüller mevcut. Şuradaki artık bunun ismi neyse. Jeton diyelim biz yine. Bu jetonların değerleri var. Mesela buradan güllacı seçiyorsunuz. Güllaç işte 4 jeton yapıyor arkadaşlar. Ona göre şuradan da görevlerinizi yapıp arkadaşlar elmas da toplanıyormuş. Elmas da Onlu ne bu? Buradan mı çeviriyoruz? Başla diyoruz. Farklı bir durum var. Aynen, elmasla çeviriyoruz pardon. Burada da topladığımız şeyler. Sonradan buradan da ödülünüzü alıyorsunuz. Böyle bir olay gelmiş. Ama sıkıntı kısmı ödüller. Yani şu süreli. Sadece şunları veriyor süresiz. Bunlar da vardır illa ki sizde diye düşünüyorum. Şimdi bu kısım böyle. Gelelim güncelleme kısmına arkadaşlar. Bir güncelleme olayı var oyunda. Hemen onu da şurada mıydı? Neredeydi? Ha, şurada arkadaşlar. Bugün saat Türkiye saatiyle 11.30 ile 12.30 arasında oyunda güncelleme olacak. Onu söyleyeyim. Ama oyun sunucuları kapanmayacak arkadaşlar. Bu güncelleme ile bu yeni gelen M16A4 ile işte bu Lamborghini ile alakalı sıkıntılar varmış. Bunlar düzeltecekmiş. Umarım, yani buraya yazmamışlar ama bu hasar bug'ı da bu güncelleme ile umarım düzeltilir. <laughs> Onu da araya sıkıştırırlar. Şimdi gelelim diğer meselemize hemen arkadaşlar. Şuraya geldiğinizde ayın 29'u ile 18 Mayıs arası arkadaşlar artık istediğiniz rankla maç atabileceksiniz. Yani ranklar arası yasak vardı ya. İşte ne bileyim işte gümüş gidip başka biriyle maç atamıyordu. Artık atabilecek arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir sıkıntı olmayacak yani. Buradan da size bunu da duyurmuş olalım. Burada zaten söylüyor. Kademe kısıtlamaları etkileri sürece hafifleştirilerek diyor. Oyuncularımız bronz, platin ve altın Fatih arasında takım kurmalarına imkan tanır diyor. 18 Mayıs'a kadar acaba diyoruz bir sonraki sezonda 18 Mayıs'tan sonra biliyorsunuz yeni RP geliyor ve yeni sezon geliyor. Ondan sonra yine 2 ay, 2 ayın son 3 haftasında yine böyle bir şey yaparlar mı bilmiyoruz. Yani bu şu an sürekli olacak bir şey gibi gözükmüyor. Sadece 3 haftalık neredeyse bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Abi şuraya gidelim işte, standart bölgemiz. Gelen var.
Bir kişi geliyor.
Evet. Arkasına bakmadı o şu an.
Turkuaz'a girdi.
Evet.
Direkt cama atladı.
Can, birazcık vurdum abi. Direkt alırsınız.
Korsan.
Evet. Korsan pert.
O bir gelişi vardı görsem var ya adam korkar. Benim binaya kim girdi ya?
Ben.
Nedense bir şey çıkmadı.
İşte girdin ya ondan dolayı. Önümüz dolu bu arada sanki.
Kitim yok ki.
Ya sağa doğru açılalım. Sağdakini vuralım bence. Ya da o beni vursun. <laughs> Fark etmez.
Onu baydım ben.
Ben cam basıyorum şu an.
Evet gel.
Okuldan içeri girdi biri.
Abi ben bir dakika. Ben neyse ekran döndürmüyor.
Son iki kişi.
Önümüzde önümüzde. Şurada.
Şimdi döndüreyim. Şimdi döndüreyim. Nerede? Son iki kişi.
İşaretledim işaret. Biri burada. İşaretledim yerde.
Benim 0 kilo geliyorum.
Aa gördüm okulda.
Öldü. Son bir.
Bir tane de şurada.
Aa burada herhalde. Yok.
Yok mu?
Orada bir gördüm de.
Bekleyin abi. Alanı bekleyin. Sakin.
Tamam. Ben sana söyleyeyim okul hiç. Aa sıkıyor.
Ağacın orada.
Tamam bekle.
Bekle şey.
Nerede? Gördüm abi.
Ağacın.
Helal.
Aldım.
Evet. <clears throat> Böyle bir geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bilmiyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.